Herkese merhaba. Sayfam için çektiğim ikinci videoyla sizlerleyim. Geçen videomda hem liselere giriş sınavına hazırlanacak olan öğrencilerime hem de üniversite sınavına hazırlanacak olan adaylara matematik dersine nasıl çalışır adlı bir video çekmiştim. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular varsa bana D M'den ulaşabilirsiniz. Şimdi size e, hayatlarında ilk defa ciddi bir sınav maratonuna hazırlanacak olan, liselere giriş sınavına girecek olan öğrencilere birkaç ipucu vermek istiyorum. Nasıl ilerlemeliler, e, nasıl e, yol izlemeliler, bunları anlatacağım. Öncelikle öğrencilere benim söylediğim şey şudur ki hedef belirleyin. Bu hedef belirlemede de şunu unutmamamız gerekiyor. Hayalperestliği bir kenara bırakmam- bırakmalıyız. Bunun nedeni de e, o liseyi kazanamayacak bir puan elde ettiğimizde hayatımızın geri kalanındaki sınavlara çalışmakta demoralize olmamamız için. E, misal işte Galatasaray Lisesi'ni kazanmak istiyorum niyetiyle başlayan bir öğrenci e, o, o liseyi kazanacak bir puan elde edemediğinde ileriki sınav dönemlerinde de acaba ben kazanamayacak mıyım, istediğim puanı alamayacak mıyım gibi bir girdaba giriyorlar. Ben bunun önüne geçmek için her öğrencime, hatta her ebeveynime gerçekçi bir hedef belirlemelerini söylüyorum. Bu da e, kişinin kendi seviyesine, çalışma şekline göre belirlenebiliyor, farklılık gösterebiliyor. Ee, mesela bu zamana kadar düzgün bir çalışma periyoduyla ilerlemeyen kişilerin e, neredeyse full çekmeye yakın bir sistemde e, ilerleyemeyecekleri aşikar, acı ama gerçek. E, bu yüzden de insanın kendisini bilip ona göre bir hedef belirlemesi çok büyük bir avantaj olarak bize geri dönüyor. İkinci söyleyeceğim şey, ders ders hangi konularda ne durumdayız? Bunu ben matematik dersine nasıl çalışırız videomda da üstüne basa basa söylemiştim. Çünkü bizim plan program kurmamızda hangi derste hangi konuda ne seviyede olduğumuzu bilmemiz çok büyük bir etken. E, o derste ya da o konulara ne kadar ağırlık vermeliyiz ya da ne kadar soru çözerek pratiğimizi arttırmalıyız konusunda bize büyük bir yol gösteriyor. Diyelim ki biz matematik konusunda e, üst seviyedeyiz. O zaman ilerlememizi daha çok soru çözerek, pratik artırarak ve tökezlediğimiz konularda yüzeysel bir konu tekrarı yaparak ilerlememiz bize artı sağlıyor. Onun dışında İngilizce, İngilizce çok nankör bir dil. Unuttuğunuz zaman aklınıza gelemiyor. Herhangi bir çağrışım yapamıyor. Çünkü bizim ana dilimiz değil ve sınav döneminde bize çok da uzak olan bir şey. Yani çağrışım yapamıyoruz. Ee, işte matematikte olduğu gibi mesela değer vererek ilerleyemiyoruz. Bu yüzden bizim e, İngilizce dersini periyodik aralıklarla tekrarlamamız gerekiyor. Onun dışında işte Türkçeyi muhakkak şöyle yapmalıyız, böyle yapmalıyız gibi bir program oluşturmamızda hedef belirlememiz çok büyük bir etken. Konulardaki eksikliklerimizi belirliyoruz. Ders ders onları çizelgeliyoruz. Hatta mümkünse kendimize bir ajanda gibi bir defter tutuyoruz.
E, yanına tik koyarak, işte motivemizi arttıracak emojiler koyarak e, ilerleyebiliyoruz. Bu da bizim e, çalışmamızın ileri safhalarında e, ne kadar çok konu bitirmişim, kendime özgüvenim geldi gibi bir yansımayla geri dönüyor. Bu da bizim bir artımız. Konu eksiklerimizi anlatımlarla tamamladıktan sonra da bolca soru çözerek pratiğimizi arttırıyoruz. Bu arada şunu da dipnot olarak söylemek istiyorum. Konu anlatımında muhakkak size öğretmenleriniz yardım edecektir. Ellerinden geleni ardlarına koymayacaklardır. Diyelim ki anlamadınız o konuyu. Her konuyu her öğretmenden anlayamayabiliriz. Bu konuda ne öğretmeni ne öğrenciyi ben suçlayabilirim. Sadece konuyla e, karşı tarafa e, anlatabilecek, o konuyu kanıksatacak kelimeleri bulamayabiliriz. O frekansı sağlayamayabiliriz. Bu sebeple anlayamadığımız konularda eyvah ben ne yapacağım? İşte bu öğretmenimden ya da bana bu konuyu anlatan özel hocamdan ben diğer konuları anladım da niye bunu anlamadım? Ben bu konuda, bu konuyla alakalı soruları çözemeyecek miyim gibi bir soru işareti olabilir. Bu konunun önüne geçmek için kendimize alternatif türeteceğiz. Bu konularda müsait olduğumca size yardım etmeye çalışacağım. Bana D M'den bu konuda dönebilirsiniz. İletişim numaram zaten Instagram'da kayıtlı. Oradan bana dönüş yapabilirsiniz. Onun dışında bilgisine güvendiğiniz bir arkadaşınıza çözemediğiniz soruları sorabilirsiniz. Konu anlatımında takıldığınız bölümleri sorabilirsiniz. Apartmanınızda bilgisine güvendiğiniz bir e, yaşıtınız olabilir ya da işte ablanız, abiniz olabilir, onlara sorabilirsiniz. Asla soru sormayı kendinize bir eksiklik olarak görmemeniz gerekiyor. Bu konuda asla ego yapmamalısınız. İşte ben bunu yapamadım, o yapmış deyip de demoralize olmamalısınız. E, herkesin e, her konuda bilgisi olmayabilir. Bu konuyu özdeşleştirip, içselleştirip o şekilde ilerlemenizi öneriyorum. Kesinlikle ama kesinlikle konu anlatımı bittikten sonra çok soru çözmeniz gerekiyor. Özellikle başlangıç seviyesinde olduğunuz bir konu için bunu söylüyorum. Ee, çok soru çözmelisiniz. Hem o konuyu kavramanızı sağlayacaktır hem de sınavda size yarayacak pratikliğinizi, hızınızı arttıracaktır. Bu sebeple çokça da soru çözmeniz gerekiyor. Ee, liselere giriş sınavına çalışacak olan öğrencilerim, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Motivasyon cümlelerime geçmeden önce. İnanın bu süreçte e, bu demoralize olayı yaşayacak olan tek siz değilsiniz. Herkes neyle karşılaşacağını bilmiyor. İşte üniversiteye girecek olan kişiler sizin gibi e, liselere giriş sınavını atlattıkları için onlar artık size göre daha tecrübe sahibi, daha profesyonel yaklaşıyorlar ve kendilerini tanıdıkları için nasıl bir yol izlemeleri gerektiğini biliyorlar olabilirler. Ama siz bunu bilmiyorsunuz. Yalnız da değilsiniz. Emin olun tek tökezleyen de siz olmayacaksınız. Yer yer çökeceksiniz, yer yer kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Çalıştıkça çalışmak isteyeceksiniz. Bazen olacak işte bugün hiç ders çalışmak istemiyorum diyeceksiniz. Bunun için de kendinizi muhakkak kamçılamanız lazım. Nasıl çalışmamı artırmalıyım ya da tekrardan nasıl o maratona dahil olmalıyım tarzında e, içsel bir eleştiri yapacaksınız. Kendi cevabınız zaten kendinizde. Başkalarından bir şeyler bulmayı ümit etmeyin. Siz kendinizi düşürmemek adına e, yönelimlerde bulunmalısınız.
Ee, ve günlük rutin belirleyin. En önemlisi bu. Günlük rutin belirlemek. Ee, yine söylüyorum, seviyenizi belirlemeniz çok önemli. Bu seviye belirleme sadece denemelerdeki aldığınız yanıtlar değildir. Okullardaki e, yazılılarınızın sonuçları değil ya da sözlülerinizin sonuçları değildir. Siz kendinizi zaten bilirsiniz. Ben bu konuyu yapabiliyor muyum? Orta seviyede mi yapabiliyorum yoksa hiç mi yapamıyorum? Bunu net bir şekilde kendinize ifade ettikten sonrasında zaten programınızı aslında oluşturuyorsunuz demektir. Profesyonel destek almak isterseniz de bana D M'den ya da iletişim numaramdan yönelebilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.